Heh, daha iyi. İçeri kaçtı mı da? Bunları yan yana koy, ateşte uçuştu dumanlar çıksın.
İşte bunu da yapmamdaki amaç makine tamiri yaparken işte artan parçalar oluyordu. İşte cıvatalar, işte kullandığımız takım aletleri, işte ispiraldir, matkaptır falan. İşte bazı sac parçaları falan, bunları da bir hurdaya atmamak için işte böyle bir değerlendirme yapayım dedim. İlk etapta farklı bir şey yapacaktım. Mesela kepçe, kamyon falan bu tarz bir şey yapacaktım. Sonradan baktım bunların hepsinin var olduğunu gördüm internette. Bir tankın olmadığını gördüm. Ondan sonra böyle bir tank yapmaya karar verdim. Tamamen el işçiliği olarak sadece çekiç kullanarak yapmış olduğum bir şey. Yaptım onu, ondan sonra dedim yani sade tank olduğu zaman ateş etmesi lazım. Doğal olarak bir tane ateşleme düzeneği içerisine yerleştirdim. İlk başta gerçek mermi atmasını planlıyordum. Sonradan baktım bazı kazalara sebebiyet verir diye kuru sıkıya çevirdim onu. Kuru sıkıda da ses olarak, şey olarak biraz daha efekt olarak az olduğu için kuru sıkı sayesinde iki tane de torpil yine ateşliyorum aynı şekilde onunla. Yani kuru sıkı torpilleri ateşlemeye yarıyor. Yani bunu yapmamda sadece hurdaları değerlendirmekti ilk etaptaki amacım. Yani üzerinde sürekli uğraşarak, yani sürekli bir zaman üzerinde harcamadım. Yani atıyorum ayda bir gün, ayda iki gün uğraşırdım onunla. Belki haftada bir saat uğraşırdım onunla. Yani bir yıl gibi bir zaman uğraştım onunla. Yani toplam bütün uğraştığım günleri saysan yani bir aylık bir zamandır yani. İmkanlar çerçevesinde bunun çok daha büyükmüş, çok daha gelişmiş olanları yapılabilir bu. Sonuçta sadece hurda malzemelerle ve sadece hiçbir takım kullanmadan, yani çekiç, ispiral, işte kaynak makinesi kullanarak yapmış olduğumuz bir şey. Yani illaki çok daha güzel şeyler yapılabilir. Çok daha donanımlı, atıyorum kamera kontrollü, sensör kontrollü birçok sistem daha yapılabilir bunu. Ve şu anda günümüz şartlarında ciddi de bir ihtiyaç. Yani çünkü şu anda operasyon bölgelerinde bakıyorsun, hep askerimiz en önde gidiyor.
Normalde cansız araçların artık robot devrine döndük. Yani insansız araçların en ön konvoyların en önünde ilk saldırıya maruz kalacak olanların insansız araçların olması lazım. Çünkü insansız araç atıyorum ne kadar pahalıya mal olursa olsun hiçbir askerimizin, polisimizin canından daha kıymetli değildir. Doğal olarak ilk saldırıyı bunlarla bertaraf edebiliriz. Hatta karşı saldırı yapabiliriz bunlarla yani. Gelişmiş bir sistem yapıldığı zaman. İlk başta yani yürümeyeceğini şey yapıyorlardı. Yani beğenenler oldu, tebrik eden çok oldu. Ama genelde hep olumlu tepkiler alıyoruz tabii. En büyük hayalim yani bir toprak üstünden gidenler, bir de toprak altından gidenler. Yani köstebek tarzı diyeyim size. Eski işte Fatih Sultan Mehmet'in, eski padişahların kaleleri fethettiği zamanlarda işte lağımcılar vardı. Yani aşılamayan surları aşabilmek için işte yerin altından tünel kazarak gider, surları patlatıp ondan sonra askerlerin içeri girmesini sağlarlardı. Yani benim de hayalimde aslında yerin altından giden, yani lağımcıların yaptığı görevi insansız bir araçla yapabilmek.